Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Evet, Hollow Knight Silksong oynayacağız. Ee, aksiyon, macera, platform oyunu e, bildiğim kadarıyla. Yani bu ikinci oyunuymuş. Yani ilkini de oynamadım. Ee, ilk kez deneyimleyeceğim. Bakalım nasıl bir şey. Şöyle bir ayarlara baktım abi. Ee, onun için bir kere bir beş dakika girdim. Bunu silelim. Şöyle sıfırdan oluşturalım. Güzel bir oyuna benziyor ya. Severim böyle platform oyunlarını. Az gençliğimizde Mario oynamadık ya. Atari'de. Bölüm bir. Arlum. Bölüm bölüm ilerleyeceğiz demek ki. Evet, çuvaldızımız düştü abi. İğneyi kendimize batıracağız. Çuvaldızı başkasına. Beren. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Kontrollere bir daha bakalım. Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ee, bir de şu garama yapıyor. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Ee, map var. Challenge. Görevler, görevler bir şeyler var. Haritayı almadığımız için açılmıyor herhalde. Tab çalışmıyor. A'ya basınca da bir şey olmuyor abi. Galiba yetenek metenek bir şeyler alacağız. Olabildiğince dikkatli oynayacağım. Yani bu tür oyunlarda ölmemek imkansız gibi ama hiç ölmeden bitirmemiz yok mu ya? Yani ilk defa oynayıp imkansız bir şey. Ortam çok tatlı yalnız. William Talon. Hop. Aa, böyle hareketlerimiz de mi varmış? Suya düşsek ölür mü acaba? Aa, ölmüyormuş. İyi.
Şuraya bir gidelim. Aha sinek. Bir atak şeyini bir öğrenelim abi. İğne mi atıyor bu? Ha, aşağı doğru gidiyor. Gel böyle. Ha. Lan, bu bir şey düşürmüyor herhalde. Ya da biz alamadık. Tamam, bir tane daha. İn aşağıya. Hop. Aynen, şart düşürüyormuş. Yukarı nereye gidiyor? Bir sinek daha. Şartları toplayalım abi. Bunlar belki çok önemlidir. Muhtemelen N P C'lerle etkileşime gireceğiz. Oradan bir şeyler satın alacağız. Yani yüzde yüz öyledir. Mossberry. Aa, M'ye basınca adam oluyormuş. Dur bakayım. Inventory. Tatlı bir meyve. Aa, eteğin de mi bir görevi var? Bunları nasıl kullanacağız? Bunlar kullanılmıyor galiba. Nereye gidelim? Buradan bir gidelim bakalım. Ne oluyor? Hare- Hareket edemiyor. Karın ağrısı başladı abi. Kabız oldu herhalde. Aa, canımın biri mi gitti? Aşağıya bak. Heh, burada bir şey var. Take. Al bakayım. Yine bir şey verdi. Bunu yere at atabiliyormuşuz. Z'ye basarsak. Bir atalım bakalım ya. Aa, bir şey verdi. Neymiş o ya? otuz. Rosaries. Ha, materyal. Bunlarla bir şeyler yapacağız herhalde. Design, design. Hop. Bir dakika. Çift zıplama yok mu ya?
Buradan şuraya zıplayamazsak. Hop. Tamam. Burada neler var? Yine bir tane sineğimiz var. Şuradan çıkılıyor mu? Hop. Yok. Ulaşamıyoruz oraya. Ha, vurulabiliyor. Ee, nasıl alacağız onu? O ne lan? Muhtemelen şu sağ taraflar diken hasar, ha, yani hasar veren dikenler. Oraya girmeyeceğiz. Ha, şuradaki şeyleri alalım abi. Dur. Heh. Yukarıya mı gidiyor şurası? Bir dakika. Ha. Yukarıda bir meyve daha var da lan. Sineği kullanacaktık herhalde ya. Başka türlü nasıl alacağız? Uzak uzaktan ateş etmem. <laughs> İğneyi böyle fırlata mızrak gibi fırlatamıyoruz mu ya? Fazla güzel olurdu. Bir böcek daha. Aman ha. Atla. Buraya giremiyoruz. Muhtemelen buranın da bir olayı var. Bir yerden açılıyor herhalde. E nereye gideceğiz? Ya şu meyvede gözüm kaldı ya. Şöyle bir devam edelim.
Oha. Yine karın ağrımız başladı abi. Kabızlık baş gösteriyor. Zart diye bir çıkartıyormuş. Şapele geldik abi. Aa, dinlenme yeri var. Aa, canımız canımızı fulluyor, süper. Abi genelde böyle yerlerin yakınında boss olur. Dur bakalım, buradan mı gidiyoruz? Ha. Aa, boss bu muymuş? Yosun annemi. Hop. Abi heyecandan farklı tuşlara bastım. Dur bir şeyini öğrenelim mi? Bu sürekli bu hareketi mi yapıyor? Öyleyse keseriz abi. Oy. Sadece o değilmiş abi. Kaç. No damage keserim seni ya. Hop. Gel bir daha. Bir tane daha vur. Hop. Gel bir daha. Aha öldü. Ha, başı dönüyor. Ha, vurdu. Oy, böcek sayısını arttırdı abi. Öleceğiz herhalde. Kayalara dikkat. Oha, canı fullledik. Hop. Kaç abi. Vur. Ha, başı dönünce ha, vurabiliyoruz. Tamam, süper. Vay be. İlk boss'umuzu hallettik. Kolaydı. Demek ki A'la A'ya basınca canımızı fulluyoruz abi. Mükemmelmiş ya. Ama bu en kolay boss olabilir.
Yani birincisinde fazla zorlamayayım demiş yapımcı. Oyuna alı- alışsın biraz diye. Sonra canımızı okuyacaklar muhtemelen. Bunu yapan Avustralyalı mı? Öyle bir şey okumuştum. İlk oyunu yapan bağımsız yapımcı. yapımcı. Yine karın ağrısı başladı. Bol su içmek lazım. Ne oluyor lan? Ne oldu lan, öldük mü? Karın ağrısından öldü.
Hey. Come on.
Bu ne lan?
Hello.
N P C'lerle konuşmaya başladık.
Ambaba. Guru Catelo.
Hangi tuşa basmam gerekiyor? Hmm.
Oh, alelo.
Ee, ne diyor? Buraları hızlı geçelim ya. Bir dakika.
Da fenestra.
Hmm.
Jumanel.
Pasfine.
Hmm. Hmm.
Mimiro.
Yani özetle diyor ki hmm, yani dikkat et diyor. Yani boşuna diyor enerjini harcama diyor.
Fedastama.
Hmm. Bir avcının ruhuna ve şeyine sahipsin gibi şeyler söylüyor.
Wataka.
Duruşuna.
Memero.
Standart uyarılar işte ya. Kale gibi bir yere mi tırmanacağız? Öyle bir şey diyor ya. Yollar vaş, bayağı bir vahşi ve tehlikeli diyor. Yani giden oraya geri dönmemiş. Yani tırmanmaya çalışmışlar ama dönen olmamış diyor. Kıçını kolla diyor. Sen de geberme diyor. Temkinli ilerliyorum bu arada. Her, her an bir yerden bir şey çıkacak gibi.
Buradan aşağı düşüyor mu acaba? Neyse ben risk atmayacağım abi. Eğer çıkış yolu bulamazsak oradan gireriz. Ne oluyor lan? Burada N P C'ler mi var? Şöyle nasıl konuşuyoruz bunda ya?
Sentoso.
Ha, yukarıya da aşağı tuşu.
Mm, Hirunare. Mandoresa.
Pek de bir şey anlamadım ama. Hmm. Yani tırmanışın zorluklarından bahsediyor. Yani bu da gitmeye çalışmış sanırım oraya. Yani hazır değilmiş. Ee, yanına bir arkadaş mı arkadaş bir şey istiyor galiba. Belki bunu ileride yanımıza alacağız yani öyle şeyler de olabilir. Hmm, hmm, hmm. Bir de karanlıkta gizlenen yaratıklar falan var diyordu. Hmm. Muhtemelen zor şeyler bizi bekliyor. Zor günler bizi bekliyor. Sürekli yukarı tırmanacağız galiba anladığım kadarıyla. Bir dakika. Şu sağ taraftan bir yere gidiliyor mu? Bir dakika. Şuraya bir bakalım. Bunlardan bilgi mi alacağız? Hı hı.
Good.
Katestre.
Oh, Bena.
Hmm. Bunlardan ha, bu parçacıklarla bunları alabiliyormuşuz. Oo. Magnetik maske, craft materyali, basit anahtar falan filan. Z ile alıyormuşuz.
Tamirian.
Bununla da bir şeyler inşa ediyoruz galiba.
Modera.
Burası nereye gidiyor? Ha, bu az önceki yer. Bir dakika.
Benito Yoko.
Hmm, tamam tamam.
Da Fenestra.
Goro.
Çanları mı çalacağız? Bir dakika bir dakika.
Sentaso.
Birbirine mi vurduracağız acaba? Birbirine dokunduğunu görsem diyecektim. Dokunmuyor herhalde. Yok abi, bununla alakası yok. Şöyle soldan devam edelim. Garava.
Torotano.
Hmm.
Nesvir.
Bunlar bize bazı ipuçları verebilir. Hmm, hmm.
Fine, fine.
Fadasama.
Orala.
Pek de vermedi. İleri İngilizce abi.
Buradan geçilmiyor sanırım. Oha. Bu geldiğimiz yer zaten ya. Yukarı gideceğiz. Lan. Buradan çıkacak başka bir yer yok mu ya? Buranın olayını anlamadım ben ya. Buna defalarca vursak ne olur? Bunda bir ritim falan bir şey tutturacağız herhalde. Keserim ha. Şuradan devam edelim ya. Burası nereye gidiyor? Hop, oha. Tamam. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Oha. Topla topla topla. Aşağı düşenleri de alayım. Oha, dikene, dikene giriyorduk ha. Hayır. Oy. Tek can götürüyormuş. Onu da görmüş olduk.
Dikenlere düşmeyeceğiz abi. Don't Starve'daki örümceklere benziyor <laughs> biraz da. Ama ondakiler daha tatlı. Oha. İlk sinek aşağı dikene doğru gidiyordu. Bu yanlamasına gidiyor. Oha. Sağ tarafta bir yer yok değil mi gizli? Buradan bir yere gidiliyor sanki. Aha. Abi içime mi doldu ya? Oha. Kaç. Kaç. Oha. Oha. Ne oldu? Oğlum üç can mı götürüyor? Oha. Abi kayalar çok sıkıntı demek ki. Neyse, ilk bölüm böyle olsun. Ee, devam etmemi isterseniz beğenebilirsiniz. Ben oyunu sevdim abi. Hoşuma gitti. Yani sonuna kadar da gidebilirim yani hiç sıkılmadan. Gayet zamanı nasıl geçtiğini anlamadım. Bir yarım saat oldu herhalde değil mi? Sanki beş on dakikadır oynuyormuşum gibi hissettirdi. Saatler boyu gömebilirim yani. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.